Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kimya bilimi ile ilgili kazanım soruları yapmaya devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemelerden hangisinin adı yanlış verilmiştir? Evet, seçenekleri incelediğimizde cam balon doğru, ayırma hunisi yanlış, beher glass doğru, saç ayağı doğru, Erlenmeyer doğru. Dolayısıyla yanlış olan cevabımız B şıkkı diyoruz. İkinci soruya geçelim. Üzerinde yandaki güvenlik uyarı işareti bulunan bir madde ile çalışırken önlemlerinden hangileri alınmalıdır şeklinde bir sorumuz var. Evet, bu şekle baktığımızda aşındırıcı, korozif etki olduğunu biliyoruz. Evet, eldiven kullanılmalıdır, doğru. Önlük giyilmelidir, gözlük takılmalıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği diyoruz. Üçüncü soruya bakıyoruz. Yanda verilen güvenlik uyarı işaretinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bu sembole baktığımızda evet, tahriş edici, patlayıcı, radyoaktif, toksik, yanıcı madde olarak vermiş. Doğru cevabımız A seçeneği diyoruz. Dördüncü soru. Üzerinde yandaki güvenlik uyarı işareti bulunan madde için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, burayı dördüncü soruyu incelediğimizde ise bu şeklin patlayıcı olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği. Beşinci soru. Aşağıda bazı güvenlik uyarı işaretleri ve anlamları verilmiştir. Buna göre hangilerinin anlamı yanlış verilmiştir şeklinde bir sorumuz var. Hemen seçenekleri incelediğimizde 1. Aşındırıcıdır diyor. 2. Yakıcıdır. 3. Patlayıcıdır. Seçenekleri incelediğimizde 5. sorunun doğru cevabının, yani yanlış olan doğru cevabın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi biliyorsunuz çevreye zararlı maddedir. Üçüncüsü ise toksik maddeleri bize belirtiyor. Dolayısıyla 1 ve 3 yanlış oluyor. Altıncı soru.
Üzerinde yandaki güvenlik uyarı işareti bulunan bir madde özelliklerinden hangilerine sahiptir? Şekle baktığımızda radyoaktif madde olduğunu söylüyoruz 6. sorunun. Evet, tahriş edici değil, radyoaktiftir diyoruz. Canlı dokularda kalıcı hasarlara neden olabilir. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olmaktadır diyebiliriz. 7. soruya bakıyoruz. Bulunduğu kabın üzerinde yandaki güvenlik uyarı işareti bulunan madde için yargılarından hangileri doğrudur? Çevreye zararlıdır, doğru. Zararları yıllarca sürebilir. Evet, atıkları lavaboya dökülmemeli. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. 8. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıda bazı maddelerin bulunduğu kapların üzerindeki güvenlik uyarı işareti verilmiştir. Buna göre hangi maddelerin güvenlik uyarı işareti doğru verilmiştir diyor. Seçenekleri incelediğimizde benzin biliyorsunuz yanıcı bir madde. Evet, bu da işarette yanıcı madde olduğunu söylüyor. Çamaşır suyu tehlikeli. Evet. Tuz ruhu aşındırıcı, korozif etkiye sahip. Doğru. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 doğru cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. 9. soruya bakıyoruz. Aşağıda bazı bileşik formülleri ve yaygın adları verilmiştir. Buna göre verilen bileşik formüllerinden hangilerinin yaygın adı doğru yazılmıştır? Evet, birinciye baktığımızda bu kimyasal adı oluyor. Asetik asit. Sirke olacak ya da sirke ruhu diyebiliriz. Sodyum klorür yine kimyasal formülünün adı. Evet, yemek tuzu veya sofra tuzu demeliydi yaygın ismi olarak. HCl tuz ruhu halk arasında yaygın ismi. Evet. Kalsiyum oksit kimyasal adı, sönmemiş kireçte yaygın ismi. Dolayısıyla 2 ve 3 doğru cevap hangisinde doğru verilmiştir? 3 ve 4. Evet. 3 ve 4 yani D şıkkı doğru cevap diyoruz. 10. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi aynı tür atomlardan oluşan saf maddedir? Yani element arıyoruz burada. Şıkları incelediğimizde B şıkkının atom olduğunu, sodyum atomu element olduğunu, yani aynı tür atomlardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 11. soruya bakıyoruz. Seçeneklerdeki element sembollerinden hangisinin adı yukarıda yazılmamıştır? Seçenekleri incelediğimizde kromun burada olmadığını söyleyebiliriz. Yani E seçeneği doğru cevabımız. 12. soruya bakıyoruz. Verilenlerden hangileri farklı cins atomlardan oluşan saf maddelerdir? Yani burada bileşik arıyoruz. Bileşiğe de baktığımızda evet bu bileşiktir.
CO da bileşiktir. Diğerleri elementtir. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 3 diyebiliriz. Yani C şıkkı doğru cevabımız. 13. soruya bakıyoruz. Bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermezler. Evet. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Evet. Formüllerle gösterilirler. Doğru cevabımız E şıkkı diyoruz. 14. Kimya meslek alanlarından hangileriyle ilgilidir? Metalurji mühendisliği, evet. Kimyager, evet. Eczacı, evet. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. 15. soruya bakıyoruz. Verilen çalışmalardan hangileri anorganik kimya ile ilgilidir diyoruz. Çok büyük moleküllerin yapısını inceler, yanlış. Su içerisindeki minerallerin analizini yapar, yanlış. Organik bileşikler dışındaki diğer tüm bileşikleri araştırır, doğru. Dolayısıyla yalnız 3 doğru cevabımız olur. 16. soru. Verilenlerden hangileri kimyacıların çalışma alanları arasındadır? Hemen bakıyoruz. İlaç, evet. Şeker pancarından şeker eldesi, evet. Petrolün analizi, evet. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 2 ve 3. E şıkkı diyebiliriz. 17. soruya baktığımızda arkadaşlar, verilen çalışmaların ait olduğu kimya disiplinleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Hemen seçenekleri incelediğimizde plastik eldesi polimer kimyasının konusuna girer. Evet. İdrar yapısının incelenmesi biyokimya. Tuz içerisindeki iyonların belirlenmesi de analitik kimya alanına girmektedir. Doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. 18. soru. Ölümsüzlük iksirini bulmak, olayları teorik temellere dayandırmak, hastalıkları tedavi etmek için ilaç geliştirmek hangileri simya ve kimyacıların ortak özellikleri arasında yer alır diyor. Hemen seçenekleri incelediğimizde ortak özellik olarak işte ilaç yapmak, evet, ikisinde de ortak ama diğerleri sadece simyacıların özelliğidir. Dolayısıyla yalnız 3 doğru cevap diyoruz. Evet, 19. soruya baktığımızda verilenlerden hangileri simyacıların kullandığı laboratuvar tekniklerindendir diyor. Hemen bakıyoruz birincisine. Evet.
Seçenekleri incelediğimizde D şıkkının yani 1 ve 3'ün doğru olduğunu söyleyebiliriz. 20. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen kimyanın alt disiplinleriyle uğraş alanlarının eşleştirilmesi hangi seçenekle doğru verilmiştir? Evet, incelendiğinde 20. sorunu baktığımızda organik kimya yapısında karbon temelli elementi içeren bileşikleri inceler. 1 D'ye gidecek. Evet. 2'ye baktığımızda analitik kimya maddenin yapısını nicel ve nitel olarak inceler. Evet. 2A'ya gidecek. 3. Endüstriyel kimya. Ona baktığımızda kimyanın sanayi alanındaki uygulamalarını inceler. Evet. 3C'ye gidiyor. Biyokimyada canlıların yapısında meydana gelen kimyasal olayları inceler. Evet. 4 de B'ye gidecek. Buna göre doğru cevabımız A şıkkı diyoruz. 21. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Kimya ve simya için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. B şıkkına baktığımızda simya sistematik bilgi birikimi sağlayan bir bilim dalıdır diyor. Olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla B şıkkı yanlıştır diyoruz. Bir geriye gideceğiz. Evet. 22. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet, 22. soruda da yukarıdaki tabloda bazı elementler ve bu elementlerin sembolleri verilmiştir. Buna göre hangi elementin simgesi yanlış verilmiştir? Hemen C şıkkına baktığımızda kükürdün C şıkkında S olması gerektiğini biliyoruz. Bu potasyum elementidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı diyebiliriz. 23. soruya bakıyoruz. Yukarıda verilen durumlardan hangileri kimyanın ortak bir sembolik dile ihtiyaç duymasının gerekçelerindendir? Hemen baktığımızda, seçenekleri incelediğimizde farklı bilim insanlarının aynı elementler için farklı semboller kullanması, evet. Kimyasal olaylar anlatılırken görsel ve simgesel anlatımların birlikte kullanımının zor olması, evet. Kimya ile ilgili çalışmalarda farklı dilleri konuşan insanlar arasında iletişim sıkıntısı yaşanması, gerekçe olarak söylenebilir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı diyoruz. 24. soruya baktığımızda modern element tanımına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Hemen seçenekleri incelediğimizde D şıkkının doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bir numaralı gösterim modern element tanımına uyan bir elementtir diyoruz. 25. soruya bakıyoruz. Robert Boyle'un tanımını yaptığı element kavramı ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur cümlesinde hemen D şıkkına bakarsak Robert Boyle'un element tanımına göre kireç o dönem Rönesans dönemine denk geliyor. Bir element olarak kabul edilmiştir ayrıştırılamadığı için veya zor ayrıştırıldığı için. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. 26. soruya bakıyoruz. Yukarıda verilen tehlike işaretlerine sahip bir kimyasal madde ile ilgili, evet, şimdi o bilgilerden hangileri doğrudur diye verilmiş arkadaşlar. Birinciye baktığımız zaman birinci şeklin aşındırıcı korozif madde olduğunu, ikinciye baktığımızda da çevreye zararlı maddeler olduğunu bize belirtiyor. Buna göre düşündüğümüzde birinci ifadenin doğru, ikinci ifadenin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü ifade atıkları kendisine ait atık kabında biriktirilir. Evet, doğru. Hem aşındırıcı hem de patlayıcı olduğunu, o dördüncü bilgimiz yanlış oluyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3'tür diyoruz. Yani D şıkkı doğru cevap. 27. Tehlike sembollerine sahip kaplarda saklanır diyor. Yukarıda verilen özellikler hangi kimyasal maddeye aittir diyor. Hemen baktığımızda korozif, aşındırıcı olduğunu söylüyor birincisi. İkincisi de tahriş edici olduğunu söylüyor şeklimize. Dolayısıyla bu bir asit olmalıdır diyoruz. Ve asit olduğuna göre de yapısında işte hidrojen, kükürt, oksijen elementleri de bulunduğuna göre H2SO4 doğru cevabımız olmaktadır. 28. soruya bakalım arkadaşlar. Civa zehirli bir elementtir. Nitrik asit aşındırıcı, yakıcı ve tahriş edici bir asittir. Buna göre laboratuvarda bu kimyasalları kullanan birinin kimyasallar üzerinde aşağıdaki uyarı işaretlerinden hangisini görmesi beklenmez diyor. Evet, A, B, D ve E şıkları beklenir. C şıkkı beklenmez. Doğru cevap C seçeneği diyoruz arkadaşlar. 29. soruya baktığımızda ise Evet, Melis'in çözeltideki sülfat iyonlarının miktarını hesapladığı bu deneyde hangi kimya alt dalından faydalanmıştır? Evet, paragrafı okuduğumuzda arkadaşlar doğru cevabın D seçeneği olduğunu, yani analitik kimya alanına girdiğini söyleyebiliriz. 30. soruya bakıyoruz. Doping yani performans arttırıcı kimyasal madde kullanmış bir sporcunun idrar ve kan örneklerindeki kimyasal maddelerin miktarını belirlemek için kimyanın hangi alt dalından yararlanılabilir diyoruz. Evet, C seçeneği yani adli kimya diyoruz. 31. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Boyalarla ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Seçeneklere baktığımızda D şıkkının biliyorsunuz radyoaktif madde olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Boyaların kutularında en sık rastlanan tehlike işareti değildir. Buna göre D şıkkı yanlış olan cevap. 32. soruya bakıyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri elementlerin ve bileşiklerin ortak özelliklerinden değildir diyor. Hemen baktığımızda B şıkkına arkadaşlar, en küçük birimleri farklı tür taneciklerden oluşur. Bu ortak değildir. Ama diğerleri fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrılamaz. Saf maddelerdir. Element ve bileşiklerin ortak özelliklerinden değildir diyor. Evet. Bir ortak. Saf maddelerdir. Evet, ortak. Erime ve kaynama noktaları sabittir. Ortak. Dolayısıyla yalnız 2 olması gerekir. Yani cevap B. 33. soruya bakıyoruz. Bu bilgiye göre Berk tepkimeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Paragrafı okuduğunuzda öğretmenin verdiği ödevi araştırmak için kütüphaneye giden Berk bir tepkimenin tarihsel gelişimini araştırmaktadır. Araştırdığı tepkime denklemini kütüphanedeki farklı dönemlere ait birçok kitapta bulabilmiştir. Fakat kitaplarda karşılaştığı denklemlerin hepsi aynı tepkimeyi anlatmasına rağmen hiçbirinde kelimeler ve semboller birbirine benzememektedir. Buna göre C şıkkına bakarsak tepkimelerin gösterimlerinde ortak bir dilin ortaya çıkması zaman almıştır. Evet, doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.